Emekliye 5000 TL ödeme talihi. En düşük 7.500 TL ve üzeri alan SSK artı BağKur artı EYT'liye kapı açıldı. O tarihte 55 yaş ve üzerindekilere. Emeklilere 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda 5000 TL ikramiye verilip verilmeyeceği gündemde sıkça araştırılan konuların başında geliyor. Milyonlarca emekli her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ikramiye alıyor. Bu yıl ise Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle 5000 lira ikramiye verileceği gündeme geldi. Bu noktada, emeklilere 29 Ekim'de 5000 TL ikramiye verilecek mi, ne zaman verilecek sorusu araştırılır oldu. İşte detaylar. Emeklilere 29 Ekim'de 5000 TL ikramiye verilecek mi, ne zaman verilecek şeklindeki sorular emeklilerin yoğun olarak araştırdığı başlıklar arasında yer alıyor. İşte konuya ilişkin son durum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor. Emeklilere bilindiği üzere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda yılda iki kez bayramlarda ikramiye ödeniyor. Bu yıl ise Cumhuriyet Bayramı'nda 5000 lira ikramiye verileceği yönünde iddialar ortaya atıldı. Bu kapsamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı uzmanlarının düzenleme için hazırlıklar yaptığı konuşuluyor. Ancak açıklamanın bakanlık tarafından yürütülen çalışma bittikten sonra ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi kamuoyuna duyurulacağı tahmin ediliyor. AK Partili yetkili açıkladı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, 29 Ekim'de emeklilere 5000 lira ikramiye verilip verilmeyeceğine yönelik soru üzerine, bir tarih vermek benim bulunduğum pozisyon itibarıyla doğru değil. Hangi aşamada olduğunu çok fazla bilmiyorum. Ama Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız bu konuda hem emeklilerimizin bize gelen taleplerini karşılamak noktasında hem de bütçe dengesi pozisyonundaki hususu masaya yatırmak suretiyle en doğru kararı vermek için çalışmalarını hızla yapıyorlar. İnşallah bu konudaki çalışmalar nihayete erdiğinde bunu kamuoyuyla paylaşacaklardır, ifadelerini kullandı.